Şu şey ne yapıyor lan orada?
Pazar günü bizim genel kurulumuz vardı. Ben yönetici olarak seçildim. C bloğun kapıcısıyla ilgili yoğun şikayetler vardı. Biz de bu şikayetlerinden dolayı bugün kendisine iş akdinin feshedildiğini e, tebliğ ettik. Tabii tebliğden sonra biz işimize gücümüze bakmaya başladık. Yarın evi boşaltacağını söyledi. E, arka biraz önce misafirim vardı, çarşıdaydım, haber geldi böyle böyle evi yaktı diye. Bu arada vanaları, su vanalarını kapatmış komşularımın söylediği kadarıyla ve o çıkar çıkmaz da evden bir şey kokusu, o üst kattan bir yanık kokusu gelmeye başlamış. Kapıcı işten ayrıldığı için yaktığını düşünüyoruz ama başka bir şeyden dolayı mı? En üst katta kapıcı oturuyor, evet.
Ailesi burada mıymış peki?
Ailesini de almış gitmiş. Bir şeyle, çantayla beraber çocuklarını da almış gittiğini güvenlik görevlileri bana öyle rapor ettiler. Tabii bizim güvenlik görevlimiz var. Muhtemelen işte dumanı görmüş, haber vermişler. Hemen çıkmışlar yukarı ki yanmaya başlamış diye. Kapı da kapalıymış. Ee, ben kapıyı kırın, itfaiyenin girmesine yardımcı olun dedim. Kapıyı kırdılar. Tabii itfaiye mecburen insanları tahliye etmek zorunda kaldık. Ee, altmış altı daire burası. Hani en azından hani üçer kişi deseniz yaklaşık iki yüz, en az iki yüz kişi olduğunu düşünüyorum. Ee, gerekeni yaptık ama bu durumda hani biz bunu savcılığa vereceğiz mecburen.
Şöyle bir arkaya doğru uzaklaşalım. Şöyle bir geçin Çilingir'den haberiniz var mı?
Nasıl? Çilingir. Çilingir'den haberim şu anda yok.
Eee alacağız işte.
Neden yaktın? iki yüz kişinin yaşadığı apartmanı neden yaktın? Bir şey demeyecek misin?
İşten atıldığın için mi yaktın?
Ya o insanlara bir şey olsaydı?